Yıllar önce Çin'de Li Fei adında bir yoyo oyuncusu vardı. Batı'nın hız stratejisini Doğu'nun fikir stratejisiyle yendi ve uluslararası yarışmalarda gurur verici başarılar kazandı. Çinli yoyoculara dünyada saygı uyandırdı ve Çin yoyo dünyasında yenilmez bir efsaneye dönüştü. Çin'de her yoyo oyuncusu onu yenmeyi arzular. Bu ben Jackie için de geçerli. Bu efsaneyi yenmek için çok sıkı çalışıyorum ve yeni bir süper hız becerisi yarattım. Nihayet bugün ekibim ve ben mücadeleyi vereceğiz. Efsaneyi yenecek, o adamı aşacak ve hem birey hem de takım şampiyonluğuyla yoyo dünyasında yeni bir efsane yaratacağız. Bunu kazanacağız. Çünkü çok çalıştık. Ve başarmak zorundayız. Bu bizim kaderimizde var. Bunu mutlaka başarmalıyız.
花上有花朵，一手和一方，来来回回之间，花时千变万化，实在不简单。恒久的运动，充满智慧意义。一上一落之间，速度、力度配合，身心的锻炼，高高低低，左右边永恒的定律，转呀转呀转不停，绽放生命火光。一团火，燃烧心我，烧掉心中那迷惑。熊熊热火是能量，千岁百炼金刚，要经过琢磨。一团火，燃烧心我，冲破障碍不全没，自强不息，成长要突破，青春岁月由我来掌控。
Doğu Asya Yoyo Yarışması.
Uluslararası Yoyo Yarışması finallerine hoş geldiniz. Şampiyonluk için iki yarışmacı mücadele edecek. Japon Azgın Spiral takımından Taro Yamamoto ve Çin Alev takımından Jackie.
Kaptan, savaş!
Kaptan, savaş!
Kaybedecek zaman yok. Hadi başlayalım.
Şu ileri! Aa! Ha!
Hı, bak sen. Tatula ileri! Sen o adamdan sonra Batı hız stratejisini yenebilen tek kişisin. Ve yıllardır pek çok Asyalı oyuncuyu yendin. Ama bugün kazanman garanti değil.
Hıh, neyin varsa göster bakalım.
Jackie en baştan beri ustalığın ışığını sergiliyor. Kazanmaya ne kadar odaklandığını görüyoruz.
Saldırın bir mızrak gibiydi ama kalkanların en güçlüsü bende. Tatula!
Ne?
İnanılmaz! Taro Yamamoto Jackie'nin atağını karşılıyor.
Olamaz. Saldırımı savuşturdu.
Bunu ummamıştın, öyle değil mi? Süper hıza dayanabilmek için inanılmaz bir hava dönüşü becerisi kazandım. Ne kadar güçlü olsan da sıkı savunmamı aşabilmen imkansız.
Taro Yamamoto, savunma yapıp berabere mi kalmak istiyorsun?
<laughs> Oyun daha yeni başlıyor. Şunu izle.
Ha?
Taro Yamamoto ses dalgalarıyla saldırıyor. Gerçekten inanılmaz.
Jackie kurtulabilecek mi?
Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Böyle giderse...
Artık gücümü biliyorsun. Sözde hızın bana zarar veremez.
Süper hızımın bu kadarla kalacağını mı sanıyorsun?
Ha? Mümkün değil Jackie. Sana söyledim. Ne kadar hızlı olsan da sağlam savunmamı aşamazsın.
Şimdi gerçek süper hızın ne olduğunu öğreneceksin.
Olağanüstü. Ses dalgaları zayıfladı.
Ne? Aa, olamaz.
Şimdi hadi çığ!
Aa, aa, aa.
Hey!
Evet, başardı.
Yaşasın! Başardı! Başardı!
Ve bu yılki Uluslararası Tokyo Tekler Finali'nin şampiyonu Çin'den Jackie.
Kazandım. Ah, yine rekor kırdım demek. Ne sıkıcı. Beni zorlayacak bir oyun kalmadı mı? Hı? Ne oluyor burada? Ne? Affedersiniz. Affedersiniz. Aa, bu, bu da ne böyle?
Son çıkan elektronik yoyo oyunu. Çok heyecanlı ve tam puan alana gizli bir hediyesi varmış. Ama üzülerek söylüyorum ki bunu kimse başaramaz.
Kimse mi? Ne demek kimse?
Meydan okundu.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Bu oyun karşılıklı oynanıyor değil mi? Ben de seninle oynamak istedim. Hadi. Başla.
Hı, tamam o zaman.
Hazır olun. Başlayın.
Ya.
Al.
Bitti. Meydan okuyan kazandı.
Evet. Kazanana verilen hediye bu muydu yani?
Bu imkansız. Oyun daha iki gün önce çıktı. Bunu nasıl başardın?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben efsanevi oyuncu Liam'ım. Buradaki bütün oyunlarda puan rekoru kırdım ben, tamam mı? Benim gibi bir ustaya yenildiğin için üzülmene gerek yok.
Hı.
<laughs>
Aa, ne olmuş bilgisayar oyununu kazandıysan? Gerçek yoyo oynayamıyorsan sen bir hiçsin demektir.
Ne dedin?
Gerçek yoyo öğren de öyle gel karşıma. Hah. Seni şapşal. Makineyle kazanmakta ne var? Sahte bir zafer.
Gerçek yoyo ha? Bir ip ve bir top. Eğlence nerede? Doğru. Ya yatışımı izleyin bakalım. Olmadı. Bir daha. Biraz zormuş. Ama başaracağım. Ne? No! Oh! Aa, başım.
Bu harikaydı. O hareketi nasıl yapabildin?
Ha, çok kolay. Sana göstereyim.
Hı hı.
Sorun değil. Şuna bakın.
Yoyon gerçekten şekil değiştirebiliyor mu?
Elbette. O çift kutupludur. Farklı biçimlere girebilir. Ve maçlar sırasında farklı ihtiyaçlara yanıt verebilir. Böylece rakibiniz maçta şaşırıp kalır.
Güzel bir şeymiş.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kaptan!
Kaptan! Kaptan!
Yarın takım finalleri var. Çalışmak yerine neden buradasınız söyler misiniz?
Bu tekler finalinin şampiyonu. Adı da Jackie.
Şampiyonluğunu kutlarım. Sen Jackie'sin değil mi? Bize bir şeyler gösterir misin?
Üzgünüm. Buna vaktim yok. Gidelim.
Tamam.
Aa.
Ee, kaptan, çalışmaya başlarken başkalarına rastladık. Biz de onlarla çalışmaya devam ettik.
Evet, geri dönecektik.
Yarınki yarışmanın bizim için önemini anlıyor musunuz? Size söyledim. En formda halimizle çıkmalıyız çocuklar.
Ee, evet.
Ee, evet.
Bu Japonya'ya gelmek için nadir bir fırsat. Diğer ülkelerin oyuncularıyla konuşmakta sakınca görmüyorum.
Yani sen de mi? Aa,
Ee, e,
Ee, e, herkes aç. Önce bir şeyler yiyelim.
evet.
Ha, evet bence de.
Vay canına, erişteler harikaymış.
hmm.
Kaptan, bugün Taro Yamamoto'yu yendin. Bence bu takımla yarınki maçta hiçbir sorun yaşamayız.
Size söylemiştim değil mi? Ne olursa olsun gevşemeyin. Yine de yarınki maç bir fırsattır. Takımımızın gücünü herkese gösterme şansı bulacağız çocuklar. Bu çok önemli bir şey.
Hmm, evet, bence de.
Doğru. Duyduğuma göre efsanevi oyuncu da ödül törenine gelecekmiş. Doğru mu?
Öyle mi? Neden gergin olduğun şimdi anlaşıldı.
O adam bütün Çinli yoyocuların hedefi. Ondan ödül almak ne büyük onur olurdu, değil mi?
Hayır.
Ha?
O benim için sadece bir hedef değil. Onu ezip geçeceğim. Yarınki takımlar şampiyonluğuna alınca hayallerim de gerçek olmuş olacak çocuklar.
Üç yapraklı yonca hareketi neden bu kadar zor ki? Bir daha. Başardım.
Ha, çok basit ha? bir hareket. Neden heyecanlanıyorsun ki?
Ha?
Ha? Yine ben.
Aa, demek sendin beceriksiz.
Beceriksiz mi? Karşıma çıkabilir misin?
Nasıl olacak ki? Bu bir oyun değil.
Ben bir hareket yapacağım. Sen de karşılık vereceksin. Veremezsen kaybedersin. Ne var? Korktun mu?
Ben mi? Neden korkayım ki?
Hazırsan başla.
Yıldırım'ın performansı harikaydı. Bakalım kaç puan toplamışlar? Ortalama puan yedi buçuk. Şimdi Uluslararası Yoyo Yarışması Takımlar Finali'nin ev sahibine hoş geldiniz diyelim. Japonya'dan Azgın Spiral. Kuvvetli bir alkış lütfen.
Galiba bu beş takım içinde bize denk tek takım Azgın Spiral.
Kaptanları tekler finalini kaybetti. Diğerlerinin daha iyi olduğunu sanmam.
Hayır, Bu başka bir hikaye.
Ha?
Teknik düzeylerin ötesinde takım oyunu ve üyeler arası koordinasyon da çok önemli. Bireysel yetenekler sonucu belirlemez. Takımı küçümsememelisiniz.
Tamam, kaptan.
Tamam kaptan.
Şimdi sıra Azgın Spiral'de.
Bu benim beklediğimden çok daha iyiydi doğrusu.
Yaratıcılıkları ve koordinasyonları mükemmeldi.
Kaptan, peki şimdi ne yapacağız?
Jackie?
Azgın Spiral'in performansı mükemmeldi. Ah, puanlar da geldi. Ortalama puan dokuz buçuk. Bu, bu yarışmada elde edilmiş en yüksek puan. Onları tebrik etmek için güzel bir alkış istiyorum.
Uluslararası bir yarışmada dokuz buçuk aldılar. Gerçekten çok iyiler.
O kadar da büyütmeyin.
Hı?
O adamın parlak ateş takımı dokuz nokta sekizde rekor kırmıştı. O yapabiliyorsa ben de yapabilirim.
Kaptan.
Kaptan.
Dinleyin. Azgın Spiral beklediğimizden daha iyi çıktı ve özgün stilleri nedeniyle çok yüksek bir yaratıcılık puanı almış olmalılar. Skoru değiştirip onları yenebilmek için teknik düzeyimizi yükseltmeli ve daha çok çaba sarf etmeliyiz çocuklar.
Ama hareketlerimiz çoktan belliydi. Biz...
Korkmayın. Sadece sahneye çıktığımızda komutlarımı dinleyin yeter. Bunu kazanırsak o adamı geçebilirim, anlayın.
Sıradaki ekip Çinli Alev takımı. Kaptanları Jackie tekrar şampiyonluğunu kazandı. Bakalım takımını finallerde şampiyonluğa taşımayı başarabilecek mi? İzleyelim ve görelim.
Başlayalım.
Neden? İzleyiciler performansımıza neden tepki vermiyor?
Çünkü Azgın Spiral'in performansından sonra daha yüksek beklentileri var. Teknik düzeyimizi yükseltmezsek...
Ama uzun süre çalıştığımız hareket kalıplarını değiştirmek imkansız.
İmkansız diye bir şey yok. Hızımızı iki katına çıkaracağız. Bu teknik düzeyimizi arttırmamızın ve kazanmamızın da tek yolu çocuklar. Bunu başarabiliriz. Hadi.
Çinli Alev takımı kesinlikle ününü hak ediyor. Jackie'nin liderliğinde bütün takım daha hızlı oynuyor.
Teknik düzeyi hızlanarak yükselttiler. Ama acaba Ken ve Jerry ne yapacak?
Hayır, biz bu hızı daha fazla sürdüremeyiz. Hayır!
Ben sürdürebilsem bile... Yoyom... Aa!
Jerry! Aa!
Dünyanın çevresi hareketine geçin ve yoyolarınızı yakın tutun.
Ee...
Hadi!
Ne? Öyle basit bir hareketi şimdi mi yapacağız?
O zaman iki yoyo yavaşlar.
Bana güvenin. Şimdi!
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。